Evet arkadaşlar, bugün de sebze yataklarımıza solucanlarımı salacağım. Solucanlar için önce bir ortasını boşalttım. Yemeklerini bıraktım. Bunlar pazardan, mutfaktan topladığım atıklar. Bunlar şimdilik solucan yemi olarak bir iki hafta beslesin. Daha sonra takviye yaparım. Evet, bunlar da kışı evin deposunda geçiren arkadaşlar. Artık geri yuvalarına yerleşmeye hazırlar. Alalım. Şöyle bırakalım kendileri dağılsın. Evet. Biraz bu yatağı yapacağım. Biraz da öbür yatağını bırakacağım. Bir bidon daha var evde. Onlar da daha çoklar. Bu bidondan daha önce bu yatağıma koydum. Biraz önce kontrol ettim. İki haftadır geceler eksilere düştü ama toprağın altında kalmayı başarmışlar. İnşallah yaza kadar bunlar da hayatta kalır. Yazında daha güzel ortamda yaşarlar. Evet, bu yatağa bakalım ne kadar var. Bir iki tane daha atalım şuraya da. Bu yatağa bu kadar yeter. Şimdi üstünü kapatayım toprakla. Güneşte kalmasınlar. Daha sonra öbür yatağa geçeceğim. Evet, üstlerini örttüm toprakla yeniden. Biraz sonra hafiften sulayacağım. Toprağın nemlendireceğim. Zaten havada da bulutlar birikti. Biraz belki akşamüstü yağmur yağar. Evet, şimdi bu sebze yatağına geçeceğim. Kalan arkadaşları da buraya görevlendireceğim bu yatakta. Evet, ortadan yeniden bir yer açalım yemekler için. Daha sonra solucanlarımızı özgürlüklerine serbest bırakalım. Evet, solucanları buraya da yerleştirdim. Buna solucan koydum. Buna solucan koydum. Buna iki hafta önce koymuştum. Bunu tam tamamlamadığı için, toprağını doldurmadığım için koymadım. Buna da deneme amaçlı kışın kıvırcık Siyah lahana ve beyaz turp serpiştirdim. Bakalım bahara kadar kendilerini kurtarabilecekler mi? Kıvırcığı sık serpiştirdim ama kurtulan olursa ayazlarda, soğuklarda da onlarda diğer yataklara seyrelteceğim. Zaten turplarım daha çıkmamış. Kara lahanam da tam çıkmamışlar. Yavaş yavaş çıkıyorlar. Kıvırcıklar acele etmiş biraz zannedersem. Turplarım bir iki tane baş göstermiş. Ama gerisi yok. Evet, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.